Doktor hanım, iyi haber ver bize. Kurban olayım. Çiçeğiniz solmadı de.
Çok şanslısınız. Ölmedi, yaşıyor. Çok şanslısınız ki kurşun büyük damarlara zarar vermemiş.
Bir şey var. Bir şey var.
Kurşunu beyinden çıkarmaya kalksaydık oraya daha büyük zarar verecekti.
Gülüm ölecek mi?
Bakın Gül'ün durumu kritik.
Doktor hanım, yaşayabilir mi? Böyle içeride kalsa kurşun yaşar mı?
Mümkün tabii. Bir durum gelişirse sizleri haberdar edeceğiz. Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor hanım.
Ben kızımı bu soğuk duvarların arasında bırakıp şuradan şuraya adım atmam.
Gel, gözünü açana kadar buradayız. Biz hiç merak etme, gel. Gel, uyanacak kızımız.